Merhabalar herkese Miners DAO üyeleri. Bugün sizlerle birlikte dokuz on sekiz Şubat arasında Metaverse ve Game-Fi üzerinde gelişmiş olan gelişmeleri aktarmaya çalışacağım. CryptoOps bize sağladığı bültenden dolayı teşekkür de etmek istiyorum ayrıca. Metaverse haberlerine yavaşça geçelim istiyorum. Gelişmeleri sizlere dilim döndüğünce anlatacağım. Öncelikle dokuz Şubat tarihinde Nokia'dan gelen bir gelişme var. Bildiğiniz üzere Nokia'nın beş G ve Metaverse üzerinde atılımları var ve lider olarak tanımlayabiliriz. Metaveri deposunun endüstriyel amaçlarla kullanımını araştırmak için kollarını sıvayan bir Nokia görüyoruz. Bira fabrikalarından uçak teknisyenlerine kadar şirket uzak yerlerdeki çalışanları desteklemek için elinden geleni yapıyor. Bu iki örneği de Sydney Teknolojisi Teknoloji Üniversitesi ve Almanya'daki Dortmund Üniversitesi'ndeki bira çalışmalarını örnek gösterebiliriz. Ve bu aşamada iki tane laboratuvar kurdular. Bunu Metaverse ve teknolojileri incelemek için kullanacaklar gibi gözüküyor. Diğer haber on Şubat tarihinde Sandbox cephesinden geliyor. Suudi Arabistan hükümeti ile birlikte Sandbox bir anlaşma yapıyor. Suudi Arabistan hükümetinden alacağı hükümet desteğiyle birlikte Metaverse kavramının Suudi Arabistan için hem ülkenin kültürel anlamda hem de ekonomik vizyonuyla uyumlu hale getirilmesi için birlikte ilerleyecekler ve bu da Suudi Arabistan gibi güçlü bir ülkenin Sandbox gibi Metaverse konusunda lider olan bir proje açısından önemli bir haberdi. İnsanlara bu şekilde yeni bir eğlence, yeni bir Metaverse deneyimi sunacaklar gibi gözüküyor. Diğer haber on dört Şubat tarihinden geliyor. Microsoft cephesinden geliyor. Şimdi öncelikle Microsoft'un bir tane Metaverse üzerine projesi vardı. Lakin artık bunu askıya kaldırdıklarını duyurdu. Bu yüzden de burada çalışan yüz çalışanın neredeyse tamamı işten çıkarılacak ve projede duraklatıldı. Bunun üzerine Microsoft'tan gelen bir açıklama var. O da şu şekilde. Müşterilerimiz için en önemli olan endüstriyel Metaverse alanlarına odaklanıyoruz ve desteklenme şekillerinde herhangi bir değişiklik görmeyecekler. Gelecekte daha fazla bilgi paylaşmayı sabırsızlıkla bekliyoruz dedi ve bunun üzerine şu anlık herhangi bir hareket yapmayacaklarını, lakin ileride Metaverse alanında tekrardan bizi duyacaksınız demeye getirdi Microsoft. Diğer haber on beş Şubat tarihinde Decentraland Mana kısmından geliyor. Upland ve Decentraland alanında Brezilya Karnavalı'na bir destek var. on yedi ve yirmi beş Şubat tarihinde Brezilya'nın farklı şehirlerinde gerçekleşecek karnavalda Metaverse ziyaretçilerine açıkçası heyecan verici bir deneyim sunmayı düşünüyorlar. Sanal ve fiziksel dünyaların birlikte çalışılabilir hale geldiği bir gerçekliğe yaklaştırdığı için Web üç alanında bu haber önemliydi. Metaverse hem Metaverse'e hem de fiziksel olarak Brezilya Karnavalı'nı Mana üzerinden insanlar deneyimleyebilecek on yedi ve yirmi beş Şubat tarihlerinde. Diğer haber on beş Şubat tarihinde yine geliyor. Hello Pets Web üçün yeni Disney'i olma hedefinde ilerliyor. Peki ne yapıyorlar diye soracak olursanız, N F T'lerin verimli I P lisansmanını kullanarak öncelikle bir N F T koleksiyonu dahil ediyorlar ve daha sonrasında da ekip bir dizi ürün oluşturmak için oyun motorlarını, yapay zekayı, artırılmış gerçekliği, sanal gerçekliği, üç D baskıları ve daha fazla kullanabilecekleri ne varsa bu teknolojileri kullanarak deneyim sunmaya çalışıyorlar. Filmler, oyunlar ve müzik gibi dijital uygulamaların ötesine geçecek bir Metaverse deneyimi sunarak yeni bir Disney olmayı hedefliyorlar. Bakalım olabilecekler mi? Bunu da merakla takip ediyor olacağız. on altı Şubat tarihinde Dubai cephesinden gelen Metaverse alakalı bir gelişme var. Dubai'nin kendisi ortaklık kurduğu Mana üzerinden Metaverse'ünü geliştiriyor. Mall of the Metaverse dedikleri bir alışveriş merkezi yapacaklar ve burada eğlence ve daha fazla deneyimi ziyaretçilerine sunacaklar. Tabii bir alışveriş merkezinin içinde yer alan markalar o alışveriş merkezinin tercih edilmesi açısından kıymetli yapar. Burada ise Carrefour, Samsung Store, Vox Cinemas gibi isimleri göreceğiz ve daha fazla da eklenecek markalar olacak. Şu anlık Dubai Metaverse olarak alışveriş merkezini yapmak için Mana ile birlikte ortaklık imzalayarak kolları sıvadı. Merakla bekliyoruz. Tencent adında Çinli bir şirket, Çin'in neredeyse en büyük şirketlerinden bir tanesi. Metaverse alanında birimini küçültmeye gitti. Metaverse üzerine çalışan bir X R adında ekip kurmuşlardı. Lakin daha sonrasında sanal gerçeklik donanımı ve yazılımı oluşturma stratejisinden uzaklaşma kararı aldılar. Bunun yerine ise Metaverse stratejisinin bir parçası olarak daha uygun maliyetli bir yol izleyeceklerini ve şu anlık Metaverse için abanmayacaklarını duyurdular. Bu da Çin cephesinden Metaverse alanında bir daraltmaydı. Amerika kısmında Metaverse alanında da bir daraltma vardı. Microsoft tarafından gelmişti. Çin tarafından da Tencent tarafından gelen bir daralma var. Bunlar açıkçası önemli diye düşünüyorum. Gelecek olursak GameFi haberlerine, sırasıyla Square Enix adındaki proje yeni N F T oyunu için Polygon'la anlaştı. Japonya'nın oyun devi olan Square Enix, Polygon blok zincirinde Symbiogenesis adı verdikleri bir deneyim inşa edecekler ve ilk N F T odaklı oyunlarını ise Bahar döneminde çıkarmayı planlıyorlar. Oyunda amaç ise ejderhaya karşı hayatta kalma olacak ve Japon oyun devinin Polygon'la anlaşmasını GameFi açısından on altı Şubat tarihinde önemli buldukları için CryptoOps ekibi bizlere ulaştırmış, biz de hazırladık. on altı Şubat tarihinden yine gelen bir haber var. Bu sefer ise Roblox cephesinden geliyor. Bildiğiniz üzere Roblox oyun deyince akla gelen ilk projelerden bir tanesi. GameFi ile birlikte Roblox'un yapmış olduğu anlaşmayla Sünger Bob ve Ninja Kaplumbağalar artık Roblox'a gelecek. GameFi Roblox ile yaptığı anlaşmayla birlikte Sünger Bob'un ve Ninja Kaplumbağalarının Roblox evreni, evrenine gelmesiyle birlikte aslında yeni bir heyecan, yeni bir kitle çekimi geleceği düşünülüyor. Roblox'un bu yapmış olduğu atılım bizlere hayranlarını ne kadar ulaşacak ve ne kadar iyi bir deneyim sunacak hep birlikte göreceğiz. Bu arada Sünger Bob ve Ninja Kaplumbağaların N F T olarak bizlere deneyim sunacağını söyleyelim. Diğer haber Infinigods adındaki blockchain oyunundan geliyor. Kendileri Infini Merge adında bir oyun tanıttı ve şu anda bu oyun oynanabiliyor ücretsiz bir şekilde. Bulmaca tarzında bir Web üç oyunu ve aldığım haberlere göre N F T airdroplarından yüzde kırk kar eden kullanıcılar olduğu yönünde. Tabii şu demek değildir ki alın, öyle bir şey demiyorum ki zaten bir şey yükseldiyse artık satış baskısı yeme ihtimali yüksektir. O yüzden riskinizi doğru bir şekilde almanızı tavsiye ederim. Yatırım tavsiyesi değil. Oyunun ana teması ise Yunan mitolojisi ile alakalı. Bildiğiniz üzere Mart iki bin yirmi iki ayında Axie tarafından çok büyük bir hacklenme olayı yaşanmıştı. Ve bu konu üzerine Amerika hükümetinin F B I ile birlikte çalışmalar yürüterek bu paranın soruşturmasını ve bu parayı geri almak için kollarını tekrardan sıvadığını gösteriyor bize on yedi Şubat tarihinde. beş nokta dokuz milyon doları kurtarmayı başardılar F B I ile birlikte yaptıkları ortaklıkla. Lakin kayıp olan birçok daha büyük bir para var. altı yüz yirmi beş milyon dolar değerinde kripto varlıktan bahsediyoruz. Umarım Axie kendisini F B I ile birlikte yaptığı bu kovalamada kendisini kurtarır diye ümit ediyoruz. Metaverse ve GameFi projelerini, haberlerini paylaştıktan sonra sıra N F T haberlerine geldi. on bir Şubat tarihinden Puma'dan gelen bir N F T koleksiyon haberi var. Puma maskotu Super Puma için bir dijital N F T projesi yayınlamayı planladıklarını ve lansmanını duyurdu. Bu da Puma'nın artık N F T sektörüne Adidas ve Nike'dan sonra yavaş yavaş girdiğini bize gösteriyor. Diğer haber, N F T'ler Paris'e geliyor. Paris N F T'lerle birlikte ışıl ışıl olacak.
yirmi dört ve yirmi beş Şubat tarihlerinde N F T Paris oturumu gerçekleşecek. Bu son derece başarılı bir etkinlik ve ikincisi Grand Palace'te yapılacak. Küresel N F T sahnesine hem kripto meraklıları hem de birinci sınıf markalar bekleniyor ve iyi bir ses çıkaracak gibi gözüküyor. Bu da hala N F T'lerin Metaverse, GameFi alanındaki gelişmelerin yanı sırasında hala etkinliklerin düzenlenmesi konunun sıcak olduğunu bize gösteriyor ve talebin hala olduğunu gösteriyor. Ve dikkat ettiyseniz yine büyük isimler, büyük markalar hala bu N F T sektörünü kovalıyor. Yani bu kötü gidişata rağmen piyasanın hala burada bir ışık olduğunu bence kendi içinizde bir tartabilirsiniz. Futbola ilgi duyuyorsanız Premier Lig cephesinden gelen bir N F T anlaşması var. Sorare ile birlikte yaptıkları. Kart, imzalı ürünler veya sanal maç deneyimleri için N F T'lerin sahiplik veya orijinallik kavramları ile birlikte kullanılmasını amaçlıyor Premier Lig, Sorare ile birlikte yaptığı anlaşmada. Eğer bir futbol taraftarı bu N F T'lere sahipse özel deneyimlere ve ürünlerin farklı sunumlarına ulaşabilecek gibi gözüküyor. Detayları ilerleyen zamanlarda daha çok göreceğimizi düşünüyorum. on dört Şubat tarihinden gelen bir haber var. LeBron James bildiğiniz gibi ünlü bir N B A basketbolcusu ve ilk video N F T'si de çok yüksek bir fiyata satılmıştı. on dört Şubat'ta LeBron James için çok güzel bir N B A maçı geçti ve N F T'lerde de aynı doğrultuda bir yükseliş gerçekleşti. iki yüz otuz dört bin dolara yakın neredeyse satış yapıldı. LeBron James'in Mayıs iki bin yirmi ikiden bu yana yapmış olduğu sa-, satış hacmi, kendisi bireysel olarak yapmasa da N F T'lerinin yapılmış olduğu satış hacmi altı yüz elli iki bin doları aşmış durumda. Bu da gerçekten LeBron James gibi ünlü bir basketbolcunun Premier Lig'den gelen spor, futbol camiasından gelen o gelişme de aslında spor camiası ile N F T kavramlarının iç içe veya bağlı ya da gelecekte kullanılabilir sektörler, alanlar olacağını bize gösteriyor aslında. on beş Şubat tarihinden Lamborghini cephesinden gelen bir haber var. Kendileri N F T koleksiyonu çıkaracaklar. V V ile birlikte yaptıkları anlaşma üzerine. Bu koleksiyon on dokuz Şubat'ta yayınlandı. Lamborghini için ise V V'nin kurucusu şöyle diyor. Lamborghini süper ve spor otomobiller söz konusu olduğunda dünyanın bir numarası.
Ve biz de onlarla birlikte çalıştığımız için mutluyuz. Sağ tarafta da görsellerde açıkçası V V üzerinden yapılacak Lamborghini araçlarının iki tane görselini göstermek istedim. Sending Labs adında bir merkeziyetsiz iletişim protokollerine odaklanmış bir oluşum var ve kendileri on iki buçuk milyon dolarlık yatırım topladı. Yeni platform hem geliştiriciler hem de toplum için erişilebilir ve güvenli bir Web üç altyapısı oluşturma görevini üstlenme niyetinde. Teklifle gizliliği koruyan iletişimleri aktif hale getirip topluluk sohbetlerini, dijital varlıkların sahipliğini ve transferlerini garanti etmeyi amaçlıyorlar. Bu da bence önemli bir atılım. Ben açıkçası merkeziyetsiz iletişim protokolleri açısından herhangi bir girişim açıkçası görmemiştim. Belki ben görmemişimdir. Siz biliyorsanız yorumlara lütfen belirtirseniz çok sevinirim. Sending Labs'ın topladığı on iki buçuk milyon dolarlık yatırım umarım merkeziyetsiz iletişim için yararlı bir şekilde kullanılır. on altı Şubat tarafından bir haber daha var. The Masked Singer adındaki maskeli, kostümlü şarkı yarışması N F T deneyimi başlatacağını duyurdu. Bu N F T sahipleri belli başlı avantajlara sahip olacak. elli dolar ile bin elli dolar arasında Masked Singer N F T'lerine ulaşabilecekler. Aynı zamanda da eğer siz sadık bir takipçisiyseniz buna göre bir sıralama olacak, sadakat sıralaması ve oradaki puan skorunuza göre de çevrim içi ödül mağazalarında yararlanabileceksiniz. Ee, Dexible adındaki bir D E X toplayıcısı iki milyon dolarlık saldırıya uğradı. Ekip Discord üzerinden bir açıklama yaptı ve bununla ilgili P D F yayınladı. Axie'de bildiğiniz üzere yapılan o soygundan sonra bir tane daha soygun haberi yine karşımızda. Maalesef ki hacklenme durumları hala çok fazla olmakta. on sekiz Şubat tarihinden Sony tarafından gelen bir gelişme var. Sony dünyanın neredeyse en büyük şirketlerinden bir tanesi ve Web üç alanında bir kuluçka programını Astar Network ile birlikte yaptıkları işbirliğiyle duyurdular. Bu programda DeFi, Web üç oyunları, GameFi diyebiliriz, Metaverse ve altyapıya odaklanan gelecek vadeden startupları destekleyeceklerini duyurdular. Bu program, Kuluçka programı Mart ortasından Haziran ortasına kadar sürecek ve on yedi Şubat'tan itibaren başvuruları kabul edecek. on sekiz Şubat tarihinden yine bir haber var. G Q Magazine N F T'leri gerçek hayata dokunacak. Ne demek bu?
G Q bildiğiniz üzere meşhur bir dergi ve kendileri yaptıkları N F T'lerle birlikte gerçek hayatta da kullanılabilir olmasını sağlama niyetindeler. Toplamda bin altı yüz altmış bir N F T oluşturulacak ve her token sahibine G Q ürünlerinden oluşan G Q dergisine üyelik gibi ek avantajlar sağlayacak ve bu da N F T'lerin aslında gerçek hayatta G Q üzerinden yapılabilecek bağlantısını bize gösteriyor. Son haberimiz ise on sekiz Şubat tarihinden Hadeswap N F T Exchange Solana Monkey Business'ı satın aldı. Bu belki önemli, belki önemsiz bir haber olarak görülebilir. Lakin Solana cephesinde Solana Monkey Business önemli bir N F T projesiydi ve beş bin tane N F T koleksiyonundan oluşuyordu. Bunu almasıyla birlikte en eski projelerden biridir ve projeyi Hades token'ı ile birlikte ekosisteme dahil edeceklerini duyurdu. Bu şekilde bir haberdi. Bu da son haberimizi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.